Ya ekmek elden. Hayır. Görüyorsunuz sizden farklı bir şeyim var. Peki. Hukuku şahsiye bir nevi hukukullah sayılan, hukuku şahsiye bir nevi hukukullah sayılan hukuk umumiye namıyla iki nevi hukuk var. Bak hukuk umumiye, bak hukukullah sayılan hukuk umumiye. Yani şu milletin, bakın şu milletin hukuku var ya, hukuku, hukuk umumiye, hukukullah sayılıyor. Yani devlet makamında otururken arabasını kullanmak, Allah'ın arabasını kullanmak gibidir. Kağıtlarını kullanmak, hukuk umumiye, hukukullah sayıldığı için sanki Allah'ın sana, Allah sana nezaret ediyor. Patronun Allah, işveren Allah. Bakayım ne yapacaksın? Acayip bir şey ya. Bak. Bir nevi iki tane hukuk var. Hukuku şahsi var, bir de hukuku umumiye var. Bir şahsın hukuku var, bir de genelin hukuku var. Genel hukuku hukukullah sayılıyor. Allah'ın hukuku. Öyle de mesail-i şeriyede bir kısım mesail, yani şer'i meselelerde bir kısım bir şer'i mesele, bir kısım mesail eşhasa taalluk eder, bir kısmı umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder. Yani mesela seninle benim arasında şer'i bir münasebet var. Bir de toplumsal bir ilişkim var, münasebetim var. Hukuku şahsi olur seninle benim aramda. Bir de e, hukuk umumiye, hukukullah sayılan, onlarda benim bir vazifem var. O da nedir o? Şeair-i İslamiye tabir edilir. Bir de okuyayım, düz okuyayım. Mesail-i şeriyede bir, bir kısım mesail eşhasa taalluk eder. Bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bak öyle bir tanımlama yapacak ki şeair-i İslamiye neymiş? Çok ilginç. Bu şairin, yani şair ne demek?
İslami gösterge.
İslami göstergeler, İslami örf ve ananeler, adetler. İs- baktığın zaman İslam. Mesela bana söyleyin, gözüktüğün zaman, baktığın zaman başka şey anlaşılmasın, sırf İslam anlaşılacak. Şairden bana üç tane örnek verin.
Sakal.
Sakal şi değildir.
Değildir.
Ha şey.
Çünkü Karl Marx'ın da sakalı var.
Evet.
De, hani de, derler, Rahmani mi şeytani mi? Öyle bir şey söyleyeceksiniz ki şeytani tarafı olmayacak.
Sarık.
Sarık. Başka?
Minare.
Minare. Başka? En mühimi
Ezan.
Mezar taşı.
Ezan.
ezan, tesettür,
Tesettür.
Çarşaf ha.
Abi e, bunu söyledim Almanya'da. Abi dedi tesettür e, öteki tarafı da var. Hayır yok. Nasıl dedi? Abi dedi e, Hristiyan e, hanım papazlarına ne diyorlar?
Rahibe mi?
Rahibeler, tesettür. O da dindir. Yani dinden kalmış, bozulduğu halde dindir. Rahibeler de tesettürlüdür. Hiçbir tane rahibeyi göremezsiniz açık saçık. En çok rahibelerin olduğu şehir, Almanya'da bu kadar yer dolaştım. Hastane komple hem e, şeyle dolu. Hastane şeylerin, e, kilisenindi. Böyle günde üç defa geliyorlar hasta ziyaretine. Erkekse papazlar, kadınsa rahibeler geliyor. Sabah, öğlen, akşam hastaların odasına gelip hal hatır soruyorlar. Tam görünüyorlar. Neresi biliyor musunuz? Linz. Köln'e kırk altı kilometre kala. Orada bir Linz'de bir şey var. Dağ, dağın tepesinde bir hastane var. Bir yavrumuzu ziyarete gitmiştim. Kilise rahip dolu, rahip, rahibeler, rahip. Gidiyor hastane, ondan sonra çiçek getiriyor, şeyler yapıyor, hal hatır soruyor. Dinlerden kalmış yani şey olsa. Şimdi gene şey yapayım. Mesela sakal öteki tarafı da var. Mesela Karl Marx, mesela Charles Darwin. Benim dedemde öyle sakal yok. Charles Darwin'de ki sakal o, ve Nurani bembeyazdı değil mi böyle? Bu kadar böyle tutam, tam bir tutam.
Evet abi.
Ha. Hafıza göstermiştim. Ya ben kim olduğumu bilmiyor ya. Ya benim sakalıma ne kadar benziyor dedi ya.
Yani abi mesela üstadın sakalının olmaması bu noktada çok büyük bir hikmet.
Yani bir, bir hikmet. Ama bazı kardeşler bundan şimdi bana tenkitler gelecekler. Sen bunu niye söylüyorsun? Kardeşim sakal sünnettir. Sakal şairdir. Ama ben sorum şuydu. Öyle bir şair söyleyeceksiniz ki diğer dinlerde olmasın, bizim dinimize mahsus olsun. Mesela tesettür onlarda da var ama işte o o kadar değil. Mesela ezan.
Mesela bizde çarşaf var abi.
Evet, onlar da
Çarşaf hiçbir dindekine benzemez.
benzemez. Doğru. Ustad te, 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 tesettürde çarşaf diyor. Doğru. Şimdi bu şair, niçin uzattım? Bunu okuyacağım, kesiyorum. Bu şairin yani gözüktüğü zaman İslam gözükmesi umuma taaluku cihetiyle umum ondan hissedardır. Baktıkları zaman tesettürlü geliyor din. Din. Muarız bile görse ulan din. Ulan din. Müslüman oh be diyor. Tamam. Yani herkes istifade ediyor. Yani tesettürlü olan kadın sırf kendisi istifade etmiyor. Allah'ın emrini yapmıyor. Onu görenlere İslam'ı hatırlatıyor, tebliğ ediyor. Tarihçi hayatta geçiyor. Bir tesettürlü, çarşaflı kadın dışarıya çıktığı zaman kaç tane vaazdan ziyade tesir eder diyor. Hatırladınız mı?
On mu abi?
Hayır.
Hayır, yirmi vaaz alimin vaazından daha çok tesir ediyormuş. yirmi.
Olur.
yirmi vaazın tesirli vaazından daha tesirli vaaz ediyor. Gören din, din, tamam mı? Herkes ondan istifade hissedardır.
Bir de e, yeni yetişen nesil örnek alıyor abi.
Örnek alıyor.
Korkmuyor.
Korkmuyor. Başka bu sebep cihetiyle değil. Bir şey anlatacağım. Burası o için aldım burayı. Esas o taraf çok önemli. Ondandır ki bu tesettürün, bu şairin e, ne kadar ehemmiyetli olduğunu Mustafa Kemal ile Bediüzzaman kadar bilen yoktur. Şairin içerisinde neler olduğunu en iyi onlar biliyor. Çünkü milyonlarca insan kafa kesmiş bunun şair için. Bak şairi bak ne yapacak bak, onun çok önemli. Umumun rızası olmasa şaire, şairlere, onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. Tesettüre ilişmek bütün o Müslümanların hukukuna tecavüzdür. Sırf o kadına ilişmek değildir. O şairin en cüzisi sünnet kabilinden bir meselesi en büyük bir mesele hükmünde nazar emniyettedir. Mesela e, diyelim ki gusül almak farzdır değil mi? Ama kim görüyor seni? Kimse görmüyor. Kimse istifade ediyor mu? Etmiyor. Bak gusül abdesti almak farzdır ama bir kadın gusül abdesti alması mı daha acayip? Diyeceksin bak şey kızacaklar bana gene. Yoksa bir çarşaflı çıkması. Gusül abdestini kimse görmüyor, kendisi sevap alıyor. Çarşaflı çıkmasıyla bütün halk istifade ediyor. Daha geneldir.
Bir daha bir hadis var. Mesela çarşaflı gezdiği zaman, yani dışarıda çarşaflı olduğu zaman çarşafın içinde bulunduğu her anı zikir halidir diyor.
Yukarıda diyor.
Öyle hadis var yani.
Evet, çarşafın içini okuyacağım şimdi. Şairin içi, mezar, mezar taşları, ezanın içerisi, minarelerin içerisi, sakalın içi, takke. Takkede şey değil. Çünkü Yahudi hahamlarının kafasında da takke var. Çünkü şeyden gelirken ben yurt dışından, Amerika'dandı. Gelirken daha çok Amerika'da oluyorlar. Avrupa'da kullanmıyorlar. Onun için Amerika'yı söyledim. Yanlış anlaşılmasın. Amerika'da tamamen şeydir, düpedüz tamamen yaşıyorlar. Takkeli yaşıyorlar. Avrupa'da Yahudiler takke taşımıyorlar. Amerika'da taşıyorlar. Uçakta benim yanıma denk geldi. O takkeli, ben de takkeli. Böyle tam yanıma. Cam kenarı ortada bendim. Ee, bak o iş çıkartmadı. İngiltere'ye indik, takkeyi çıkarttı.
Allah'ın olsun ben çıkartmadım. O şeairin en cüzisi sünnet kabilinden bir meselesi en büyük bir mesele hükmünde nazar-ı emniyettedir. Doğrudan doğruya umum alemi İslam'a taalluk ettiği gibi ale şair. Bak burayı, burayı din, dikkat etmenizi istiyorum. Bu şimdiye kadar okuman ve en büyük böyle burayı okumak için e, bu kadar parmak bastım. Burayı iyi dinleyin. Asr-ı saadetten şimdiye kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şimdiye kadar bütün eazim-i İslamiye'nin bağlandığı o nurani zincirleri koparmaya, tahrip ve tahrif etmeye çalışanlar ve yardım edenler düşünsünler ki ne kadar dehşetli bir hataya düşüyorlar ve zerre miktar şuurları varsa titresinler. Ne demek biliyor musun? Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bugüne kadar bütün Müslümanların gözükmeyen, gözle gözükmeyen bir ip var, zincir var. Oraya bağlılar. Ee, ha, hab, hablül metin mi diyordu?
Hablül verid.
Hab, hablül metin.
Ha, kuvvetli bağ.
Kuvvetli bağ.
Tamam.
Hablül me, me, metin veya kulp diyor.
Metin, metin evet.
Neydi? Ee, semadan indirilmiş Kur'an'a diyor. Ee, semadan indirilmiş Urvetül Vuska.
Urvetül Vuska.
Bak, iyi bakın elime. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ruhaniyeti, hissiyatı, duyguları, fikirleri. Dinliyor musunuz? Ruhaniyatı, hissiyatı, duyguları, fiili, fiiliya, fiilleri, hisleri, imanı ve İslami hassasiyeti. O trafo, bu trafo jeneratörden bu bütün Müslümanlara bir kablo atılmış. Kablo, elektrik, bakır tel. O kablo vasıtasıyla ondan ceyran alıyoruz. Bu kablonun adı şairdir. Onun için tak kesiyorlar. Resulullah'ın ruhaniyetinden kopup şeklen dahi olsa şeklen dahi olsa kalıyor. Onu kopartmak için Mustafa Kemal çok iyi bildiği için bunu, bu yani peygamberliğin ruhaniyetini, peygamberlerin sünnetini, hissiyatını, fikriyatını, fiiliyatını, haletlerini e, geçmiş şey geleceğe taşıyan, yeni nesillere taşıyan, Arapçasıyla tevarüs eden, bizim o a, ifadeyle sirayet eden zemin, aktaran, bak duyuyorum, bana bakın, ben hiçbir yere bakmayın. Duydu, söylüyor. Duydu, söylüyor. Duydu, söylüyor. Böyle aktarımı yapan şairdir.
Yani peygamberden bu ümmete kadar e, İslami örf, adet, hissiyat, fikriyat, ama, muamelat hepsini bir efendim e, şey olması lazım, kablo olması lazım ki lamban yansın. Senin lamban yanması için bu jeneratöre bağlı olman lazım. Bu jeneratöre kablonu bağlayan kablonun adı şair. Onun için Mustafa Kemal tak diye kesti adam. Lamba var. Yani dur, alacağım suyu. Çeşme var. Açıyorsun su yok. Çeşmeye gelen Mustafa, dokunmadılar. Türkiye Cumhuriyeti Kur'an kursu demiş. Bilmem ne yapmış. Dokunmadılar. Çoğusunu yıktı. yirmi bin cami yıkmışlar. Ama şairi anlatan ciddi şairleri mezar taşlarını bile tahammül edemediler. Türkiye'de bir taş yoktu. Mezar taşlarını söktüler. Osmanlı'nın o sarıklı taşlarını. E, şehirde lağım kanalizasyon yaparlarken lağım kanallarında kullandılar. E, ben bu adamı nasıl seveyim? İmanı Kur'an'ı olan zerre kadar kalbinde iman, aklında İslam fikri düşüncesi olan ecdadın mezar taşlarını, camiyi yıkıp camideki mermerleri, ayet-i kerimeleri, usta tarihçede geçiyor. Ayet-i kerimedeki mermerleri şehrin lağım kanalizasyonunda kanal olarak kullanan insanı İslam ve Kur'an adına zerre kadar imanı olan bunu reddetmesi gerekmiyor. Şair anladınız mı? Ne kadar mühim.